Güneşli bir İtalya sabahından herkese selamlar. Arkadaşlar şu an evlerinize İtalya'nın en güzel şehri Roma'dan misafir oluyorum. Roma'da çok keyifli bir 3 gün geçirdim. Şu an ise yeni rotamız olan Hollanda'nın Amsterdam şehrine gidiyoruz. Evet, herkesin merak ettiği Amsterdam'a gidiyoruz. Bugün bir iki saatlik uçak yolculuğu yapacağız. Eindhoven'a gideceğiz. Oradan ise trene binip direkt go to the Amsterdam. Video geçmeden önce yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar çok önemli. Yani keyfi olarak istemiyoruz aslında. Çünkü YouTube algoritması yorum ve beğeniye göre videoyu öneriyor ve daha çok kişiye ulaşıyoruz. Yani her şey sizin sayenizde oluyor diyebilirim aslında. Küçük bir emoji olur, nokta olur, virgül olur. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Hadi bakalım o zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda Prodüksiyon Hollanda Amsterdam'ı sunar. Şöyle bir tren istasyonunun yanına geldim. Bir tane kruvasan aldım. Tanesi 1 euro. Bakalım bakalım nasılmış kruvasan. Üstü de şekerli ama. Abi kruvasan çok iyi de. Üzerine şeker niye sürersiniz be adam? İlginç. Orijinal yalnız ha. Fransız usulü yapmışlar. Kahvaltımızı yaptık. Öyle bir tane kruvasanla geçiştirdik. Tren istasyonuna geldim. Trastevere tren istasyonu burası arkadaşlar. Direkt havalimanının içine buradan metro var, tren var daha doğrusu. 9 euro bir ücreti var. Biz de alalım abi bir tren bileti ve havalimanına doğru gidelim. Öyle istasyonun içine de maalesef evi olmayan insanlar yatıyor.
Purchasing is not valid for the non-stop Leonardo Express train from Roma Termini to Fiumicino.
Ödememizi yapıyoruz kredi kartıyla. Aldık bileti arkadaşlar. 8 euro fiyatı varmış. Gidiyoruz şimdi trene. Yorulduk vallahi ya. Şu karşıda da yük trenleri falan var arkadaşlar. Burada kaç tane böyle peron var? 6 tane peron var. 5 numaralı peron şu an bulunduğumuz yer yani şurası. O havalimanına giden peron arkadaşlar. Bekliyoruz bakalım bineceğiz trene abi. 9 euro kalmış aklımda. Yunanistan 9 euroydu ondan dolayı galiba. 8 euroymuş. 33 kilometre yaklaşık 40 dakika falan sürecek. Bakın bunlar işte trenler böyle iki katlı trenler arkadaşlar. Çok keyifli, çok konforlu. Sevdim yani trenleri. Aynı zamanda bunlar şehirler arası yolculuk yapıyor. İşte Milano'dur, diğer şehirlerdir. Napoli, Bologna hepsine gidiyor. Trenimize biniyoruz. Aeropuerto. Şuraya oturalım ya. Oo. Yerimiz güzel. Semtte online pozu. Hazır mıyız? Are you ready? 3, 2, 1 yolculuk başlasın.
Ve geldik. Havalimanındayız arkadaşlar. Uçuşumuza doğru gidiyoruz, uçağımıza doğru. Bagaj almadım bu uçuşta. Çünkü şeyler bitti yani, yanımdaki kozmetik ürünleri falan. Yoksa benim sırt çantam 7 kilo falan geliyor normalde. Ondan dolayı bagajsız gidiyoruz. Yanımıza alacağız çantayı. 7 kilo falan. Önde de 2 kilo bilgisayar ve kamera var. Kamera da elimde daha doğrusu. Hadi bakalım. Güzel ama treni çok beğendim ben. Çok konforlu. Hepsi de yeni trenler. Keyifli olur yani bununla yolculuk. Bakın 40 dakika falan sürdü buraya. Hiç anlamadım nasıl geldiğimi. Zaten diğer şehirlerde 3 saat, 4 saat hep birbirine mesafede. Yani indiğinle bindiğin bir oluyor. Şimdi bilet için şöyle bir şey var. Ücretsiz binsem binerdim aslında. Gelirken bileti aldım ama bir turnikeden falan geçmedim. Trene bindim direkt. Buradan da yine okutmadan çıktım. Tuhaf. Check-in işlemimizi yaptık. Daha doğrusu online biniş kartımız olduğu için direkt uçağın olduğu alana geldik arkadaşlar. Burası Duty Free. Biraz burayı gezeceğiz. Ufaktan bir fiyatları göstereyim size. Mesela şurada bir cin var. 1 litrelik 47 euro. Limoncello'lar var. Meşhur İtalyan 12,5 euro. Mesela şurada Martini Blanco beyaz 8.30 cent. 8 euro 30 cent. Yine Martini'nin diğer çeşitleri var. Rose kırmızı 8 euro 30 cent. 9 euro. Viskilere bakalım mı? Valentin var. Scotch 21 yıllık 82 euro. Şurada klasik viskisi var. 30 euro. Red Label var burada. 18 euro. Chivas'ın premiumları var. 215 euro. 335 euro. Salut diye bir viski var. 165 euro. O Aperol Spritz var. Ne kadarmış? 11 euro arkadaşlar Aperol Spritz. Şurada şişesi yanında şampanya birlikte 19 euro. Zeytinyağı 8 euro arkadaşlar. İtalya zeytinyağı. Şunlar teneke zeytinyağı 15 euro. Burada zeytinler falan var. Müzeler var çeşit. 10 euro, 8 euro, 9 euro. Bunlar ne abi? Balsamico 53 euro. Burada yine bir zeytinyağı var 20 euro. Fiyatlar yüksek arkadaşlar. Makarnalar var. 5 euro taze. Kinder Bueno. Vallahi ben bundan yiyorum sürekli. Gittiğim ülkelerde de alıyorum ama 10 euroymuş burada fiyatı. Milkalar var böyle. Bunlar da 15 euro. Büyük. Şöyle çikolatalı bir çocuk şeyi var. Milka'nın 13 euro.
Şöyle bir pizza alacağım arkadaşlar. Patatesli var şurada, patatesli, domatesli. Bir tane bundan yiyelim ya. Margarita var. 7 euro patatesli. Şöyle bir sandviç aldım. Daha doğrusu Fransız sandviçi. İçinde burrata peyniri, domates ve roka var. Bir de su. İkisinin fiyatı 9 euro 90 cent, yani 10 euro. Bir havalimanına göre bence çok çok normal. Bakalım tadına. Ekmeğin üstüne bir de zeytinyağı dökmüşler abi. Havalimanının içinde bir de böyle piyano var arkadaşlar. Çalmasını biliyorsanız eğer gelip oturup istediğiniz kadar çalabilirsiniz. Keşke keman olsaydı, ben de keman çalsaydım. Sonunda gidiyoruz uçağa doğru. Bir yarım saat falan rötar yaptık büyük ihtimal. 2,5 saat sürüyormuş Eindhoven'a uçuşumuz arkadaşlar. Yani 5 saat sonra falan büyük ihtimal Amsterdam'da olacağız bir aksilik olmazsa. Uçağımız bu arkadaşlar. Ryanair'le gidiyoruz. Avrupa firması. Ufak bir uçak yine. A320 galiba. Burası benim yerim. Excuse me. Yes. En ön koltuğu aldım. 5 euro fark ödedim bunun için. Çünkü arkalarda oturunca çok geç çıkıyorsun ya. 40-45 dakika falan vakit kaybı oluyor. O yüzden artık en ön koltuklara seyahat ediyorum. Güzel olacak, güzel. Hadi bakalım, yolculuk başlasın o zaman. Hollanda'ya iniş yaptık. Havadan da gördüğünüz üzere her yer yemyeşildi. Gerçekten inerken aklım gitti. Sanırım Hollanda'yı da beğeneceğim diye düşünüyorum. Çok küçük bir otogar burası Eindhoven'ın. 3-4 tane de uçak var peronda. Mesela diğer yolcular burada bekliyor. Öyle körük mörük de yok. İlginç bir yer. Şimdi 15 dakikalık bir otobüs yolculuğu sonrası geldik abi. Eindhoven Central Station'dayız. Yani tren istasyonundayız. Hemen havalimanının önünden otobüsler kalkıyor. 400 numara, 10 numara. Direkt sizi tren istasyonuna getiriyor arkadaşlar. Bilet ücreti ise 5 euro. 5 euro yani. Şimdi tekrar bir tren bileti alıp Amsterdam'a doğru yola çıkacağız. Eindhoven Central. Hem tren hem otobüs istasyonuymuş burası. Şehir merkezi. Herkes sapsarı. Hollandalılar. Sarışın. Ruslara benziyorlar aynı. Baksana dayıma. İngilizleri de anımsatıyor aslında. Bilet alıyoruz şimdi buradan. Amsterdam Central diyoruz. Business var, normal var. Normal 22,5. Normal alalım abi. Verdik abi, çekiyor şimdi. Okey, bueno. Evet, biletimizi aldık. Amsterdam yolcusu kalmasın arkadaşlar.
Haydi o zaman dale. Dale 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 dale. Aklisami amine mukale. Biletimiz bu. 22,5. Bir sim kart alaydık ya. Şuradan var mıdır acaba? Bir soralım bir iki yere. Amsterdam, Amsterdam, Amsterdam. 12 dakikamız var. 12 dakika sonra Amsterdam trenimiz buraya gelip kalkacak arkadaşlar. 5 numaralı terminalden bineceğiz. Neresi 5 numara? Burası. Evet, 17.36'da buradan kalkıyormuş. Bunlar da yine aynı İtalya'daki gibi iki katlı trenler. Güzel ya. Gayet konforlu. İnşallah böyle bir tren gelir de bununla gideriz. Trenimiz geldi arkadaşlar. Oo. Gayet güzel. Şuraya oturalım. Amsterdam Sentral'den herkese selamlar gençler. Bir saatlik yolculuk sonrası geldik. Yine aynı şekilde nasıl yolculuk yaptığımı hiç hissetmedim. Çok beğendim şu trenleri. Güzel. Bununla bütün Avrupa gezilebilir. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci günden Amsterdam sabahından herkese günaydınlar. Şehir merkezindeyiz şu an, Dam Meydanı'ndayız ve yanımda kim var biliyor musunuz? Onu çok yakından tanıyorsunuz. Selçuk abiyle olan videolarımız belki milyonlar izlendi Moldova'da. Burada kralla buluştuk çünkü kendisi burada yaşıyor. Selçuk abicim.
Merhaba, iyi günler. Hoş geldin Hayta kardeşim.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ olasın. Seni gördüm daha iyi oldum. Bir 10 ay geçti.
Eyvallah. 10 ay geçti.
İyi gördüm. Konuştuğumuz gibi Amsterdam'da da buluştuk.
Söz verdiğin gibi geldim.
Gerçi habersiz geldin, acele geldin ama her zaman artık yol açıldı.
Aynen. <laughs> Sıkıntı yok.
Hoş geldin.
Eyvallah. Sağlık olsun. Selçuk abi nasılsın? Nasıl keyifler?
Sağ ol, teşekkür ederim. Her şey güzel.
Buradasın.
Buradayız, yaşıyoruz. İş güç.
Hı hı.
Aynı anda ben de senin gibi gezgin değilim ama benim de çok yoğun bir trafiğim var bildiğin gibi.
Hı hı.
Güzel, hayat güzel gördüğün gibi.
Adamsın. Amsterdam mükemmel bir şehir.
Aynen, evet.
Türk nüfusu da bayağı var değil mi burada?
Hollanda'da genelde bir şöyle bir 500 bin var. Amsterdam'da da var. Zaten her tarafta restoranlarımız, işletmelerimiz, yani iş adamlarımız.
Arkada hemen Simit Sarayı.
Simit Sarayımız da var evet dediğin gibi. Çok güzel.
O zaman gezmeye başlayalım mı abi?
Aynen.
Amsterdam başlasın.
Let's go.
Arkadaşlar bu arada kameramızı değiştirdik. Yani bütün Hollanda videolarını yeni kameradan izliyorsunuz. Görüntü açısı nasıl? Çok iyi değil mi? Bütün şehri alıyor. Harbiden güzel kamera yapmışlar bu sefer GoPro. Arkadaşlar şimdi Amsterdam öyle sanat dolu bir yer ki. Şurası pasajın girişi. Bakar mısınız? Nasıl işlemişler mozaikleri falan. Zaten mimarisinden hiç bahsetmiyorum. Binalar falan oldukça güzel. Yani bence Avrupa'daki en güzel yerlerden bir tanesi. Daha hepsini gezmedik Avrupa'nın. Burası 3. ülkemiz ama Roma beni çok etkilemişti. Ama Amsterdam'da gerçekten bir başka yani.
Şurası da yine güzel bir eski binalardan bir tanesi. Tarihlerine iyi sahip çıkmışlar, korumuşlar, kollamışlar. Takdir ediyorum buradan yani Hollandalıları da. Güzel bir ülke, gelişmiş bir ülke. Özgürlükler ülkesi. Aklınıza gelen burada her şey serbest. Yeme içme babında olsun, gece hayatı, alemler, artı 18 olayların hepsi serbest arkadaşlar. Şurada güzel bir Starbucks var. Şimdi Amsterdam deyince, Hollanda deyince daha doğrusu peynir çok iyi değil mi? Çiftçilik falan burada iyi seviyede.
Tabii, evet, aynen, aynen öyle. Hollanda peynirleri çok meşhur.
Hı hı.
Gerçi çok kısa bir zaman için geldin, yoksa özel fabrikaları müze şeklinde götür.
Onu bir sonraki ziyarette.
Evet, ama böyle kısa bir girip tadına bakabiliriz.
Bir bakalım oraya. Bir şey daha soracağım.
Buyur.
Ne kadar Türk yaşıyor abi Hollanda'da?
Hollanda'da 500-550 bin.
Hadi ya.
Ama her sektörde, her alanda Türkleri görüyorsun, evet.
Her yerde varız. Vay be.
Tabii.
Almanya'dan sonra ikinci sırada o zaman değil mi?
Sanırım. Evet, çünkü Almanya harbi bir 4, 3, 3,5-4 milyon var.
3-4 milyon var orada.
Hollanda 500-600.
Bir Almanya yapar mıyız 2 hafta sonra?
Her zaman. Artık yolun açıldı. Avrupa elimizin altında.
Eyvallah. Abi bize engel yok. Hadi bir gidelim bakalım.
Ya hadi buyur.
Amsterdam Cheese Company'ye geldik arkadaşlar. Bir buraya bakmak istiyoruz. Bu ne peyniri Selçuk abi? 4 month diyor. 4 ay.
Ya 4 aylık soft smooth diyor.
Bir sorabilir miyiz? Ah, hi.
Ya you can test. He's a YouTuber.
What is the name?
It's the 24-month-old Gouda.
Aa, 24 month. 24 ay dinlendirilmiş Hollanda peyniriymiş arkadaşlar. Çok yoğun.
Aromayı görüyor musun abi?
Aynen.
Süper.
Nasıl lezzetli değil mi? Oo, böyle bir şey olamaz ya. Aa, bunlar baharatlı galiba.
Baharatlısı diyor, evet.
Selçuk abi bir şey değil mi? Harbiden şanslısın ha.
Buyur.
Güzel yerde yaşıyorsunuz.
<laughs> Senin gibi güzel kalp.
Ama şu peynirler falan mükemmel yani.
Hollanda hakikaten öyle dediğin gibi. Daha değişik tadına bakabilirsin.
Özgürlükler ülkesi değil mi Hollanda?
Aynen, aynen.
Her şey serbest.
Yani bazı konular için bazı bir mekanlara girmene gerek yok. Zaten şehrin yapılanması, yaşantı tarzı öyle.
Bunları bir sonraki videolarda göstereceğiz.
Aynen tabii.
Şöyle içeriği gezdirelim size ufaktan. Bayağı çeşit var. Şu neymiş? Aa, waffle. Selçuk abi yesene. Waffle.
Ha, bu da stroop waffle diyor. Bir de şunun tadına bak. Bu da şeyli.
Peynir mükemmel. Giderken hatta buna hemen bir iki paket alayım abi. Böyle bir 5 kiloluk bir teker götüreyim.
Kesinlikle.
Bir de şey mesela. Bu şey mi? Hollanda waffle'ı mı?
Ya stroop waffle ya.
Aman yarabbim tövbe.
Evet. Sabah kahvede, çayda her türlü çok güzel bir lezzet.
Bu nedir abi? Çok lezzetli ya. Selçuk abi aklımı başımdan aldım vallahi. Hadi gezmeye devam edelim.
Afiyet olsun. Bak mesela orada yeşil var.
Burada neler var? Aa, pesto peyniri. Aa, pesto soslu.
Peskop bizim Bulgarlar çok iyi. Ulan yeşil bir şey böyle sürüyorlar.
Aa, trüfü de varmış Selçuk abi.
Abi Türk Old Amsterdam'ı var. Eski Amsterdam'ı diyor. Öyle bir peynir. Onun da böyle bir acayip bir aroması var.
Hadi ya.
Onu bakayım burada.
Ben çok beğendim ama ya.
Hakikaten değil mi?
Şundan alırım bir tane giderken. <laughs>
O olmasa da onların daha zarifleri var. Bakarız da.
Çıkalım o zaman.
Danke.
Thank you. Zaten çiftçilik konusunda da hollanda çok iyi diye biliyorum, değil mi?
Hollanda evet kesinlikle.
Güzel vallahi, iyi gidiyor şimdilik. Bir de bir yaptık abi. Altın vuruş. Gagavuzya'yı özledik bu arada.
Gagavuzya'ya selamlar. Biz Gagavuz kardeşlerimiz, gönlümüz bir.
Gagavuz Türkleri kardeşlerimiz.
Zaten ben çok gidip geliyorum. Sen de sağ olsun, senin sayende de birçok vatandaş geldi.
Eyvallah. Milyonlar izlendi biliyorsun Gagavuzya videolarımız.
Evet, evet yani Moldova güzel ses getirdi.
Sosyal medyada toplamda 20-25 milyona yakın bir izlenme aldık. Tüm platformlarda.
Yani bu benim için yani çok büyük bir hizmet.
Evet.
Helal olsun.
Gagavuzya için de gerekiyorsa da yapacağız ilerleyen dönemlerde.
Evet. Her zaman.
Buradan tüm Gagavuzlara da selam olsun. Gagavuz Türkleri kardeşlerimize. Onlar bizim soydaşlarımız. Dinimiz ayrı olabilir ama dilimiz bir, soyumuz bir. Şimdi ise Dam Meydanı'na geldik arkadaşlar. Amsterdam'ın en sembolik yerlerinden bir tanesi. Karşımızda gördüğümüz yer Kraliyet Sarayı. Evet, Hollanda Kraliyet Sarayı 1808'den beri ayakta burası. Resepsiyonlara ev sahipliği yapan bir bina ve hala kullanılıyor. Kullanılmadığı günlerde ise müze ve sergi olarak hizmet veriyor arkadaşlar. Burada da free tour var. Amsterdam Free Tour. Gelip burada katılabilirsiniz günün belli saatlerinde. Ücretsiz gezdiriyorlar. Donate usulü, yani bağış usulü geziyorsunuz. Ortam çok iyi, çok kalabalık, güzel. Hava da sıcak bugün şansımızdan Selçuk Reis. Oo. Apache Fikret.
Türkiye. Turkey. Is a YouTuber. Çek Mustafa.
Dayım Türk çıktı.
<laughs> Çek diyor, çek. <laughs> Ulan ama abi
Now you're more relaxed, you know?
ya.
You know me? You know me?
Yeah.
Şeytano.
Şeytan ya.
Dam'ın karşı sokağına geldik şimdi. Burası yani az ilerisi 100-200 metre ilerisi Red Light diye geçiyor.
Amsterdam deyince zaten insanların aklına gelen ilk şey red light. Tabii biz oranın gece hayatını göstereceğiz ama şimdi biraz öğlen saatlerine dolaşalım buralarda. Neler var neler yok. Hep birlikte görelim. Bakın burada hediyelik eşyacılar falan var böyle. Amsterdam'a özgü minyatür evler falan satıyorlar. İnanılmaz tatlı ve güzel değil mi? Bakar mısınız? Fanusları, manusları, yel değirmenleri. Tanesi 3 euro, 5 euro. Şu tuzluklar, biberlikler var. Selçuk abi, nedir buranın olayı?
Burası Cannabis Museum diye geçiyor.
Evet.
Hollanda'da biliyorsunuz belirli marihuana serbest.
Marihuana. Hı hı.
Devlet yetkisi altında gördüğün gibi her şey satılıyor. Burası sadece şeker, kek ürünlerini tanıtım yapan, satılan bir yer.
Hadi ya.
Evet.
Bakın burada marihuanalı lollipoplar var arkadaşlar. Tane fiyatı 3 euro. Şurada yine lollipoplar var. 1 euro, 1,5 euro. Hepsinin içinde marihuana. Yani bildiğimiz esrar var arkadaşlar. Tam bu sokak komple böyle kanabis shoplar dolu. Kanabis müzesi varmış içinde aynı zamanda esrar müzesi. Interesting bir yer. İçeride de müze varmış.
Normalde yasak ama personelleri almamak şartıyla çeksin diyor.
Tamam, okey. Şu pano çeşitleri galiba değil mi Selçuk abi?
Çeşitli aynı böyle restoranda bu kadar bol bir menü yok.
Hadi ya.
Yani 20-30 tane menüsü var.
Benim bildiğim bir çeşit değil miydi bu abi?
Ya çiçek olarak bir çeşit ama cinsleri değişik.
Hı hı. Aa, yetişme yerleri, tarzları falan farklı.
Evet, aynen. Bunların hepsi değişik.
Bunların içinde hepsi marihuanalı. İçinde esrar var.
Evet. Bir şekilde evet.
Arkadaşlar bakın lollipop esrarlı, marihuanalı. Lokumlar var burada. 10 euro paket fiyatı. Vay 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 vay. Şekerler var. Mentoller var, mintler. Nargile. Kurabiyeler var. Kanabisli, esrarlı kurabiye. Jelibonlar. Adamlar her şeyi yapmışlar ya jelibonlu. İnanılmaz güzel. Bu da nargileler. Çakmak. Bunlar da marihuanalı. Tabak çeşitleri falan var. Şurada neler var? Bunlar da çakmak abi. Değişik değişik figürlerle yapmışlar. Vay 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 vay. Çok ilginç ya. Dünyanın bir ucunda neler oluyor? Diğer ucunda farklı şeyler.
He?
Kalitesiz tişört.
Şey, what kostet the t-shirt?
Kaç liraymış bunlar?
Die kost 29,99.
Wow.
Kaçmış?
29,99.
Çok pahalı abi.
Okay.
5 euro bunun hakkı. Bak üstümdeki de aynı 5 euro aldım Roma'da.
Eentje voor hem?
Türkiye 5 euro. <laughs> Ja, echt waar.
<laughs>
Die komt.
Yeah, this 5 euro Roma. <laughs> İtalya.
Ja, maar het is een andere kwaliteit.
Oké.
30 euroymuş ha.
30 euro.
Dit is ook leuker. Dit is onze...
Ja, die is ook wel mooi. Die is eigen ja, cannabis museum.
Ja, ze zijn allemaal onze eigen.
Ja.
Bakın burada marihuanalı çoraplar bile var.
Aa, bak Bob Marley bir şey yapmışlar. Donuna kadar var.
Aa, şu da şey mi? Sigara içme küllüğü.
Uzaylı evet.
<laughs> Güzel yapmışlar.
Harbi.
Bob Marley Faruk.
Aynen. <laughs>
<laughs> Magnetler var burada.
Hollanda'nın en büyük olaylarından bir tanesi de Belçika'dan sonra patates olayı değil mi abi?
Evet. Ya.
Bu oranın patatesi meşhur.
Belçika'dan sonra dedim şimdi alındım. Yani patates deyince hollanda.
Hadi ya.
Ama Belçika'nınki de güzel.
Belçika ön planda değil mi?
Ya bana sorarsan hollanda yani. Ben Belçika'da yiyince buradaki aldığım tadı alamıyorum.
Aa.
İnan yani burada yaşayan bunu daha iyi bilir.
Şimdi benim işleyecekler Hollandalılar.
Olsun, onlara da selam ya.
<laughs> Arkadaşlar patates fiyatları da böyle.
Ya.
4 euro, 5 euro. Yani soslar 1 euro. Döner var aynı zamanda. Dönerle birlikte de yapıyorlar. Güzel. Burası da yine tütün ürünlerine ait bir hediyelik mağazası. Yine güzel tasarlamışlar. Çok renkli sokaklar. Harbiden çok beğendim. Mesela Renis de buranın en ünlülerinden. Zaten tabelayı falan görüyorsunuz. Bayağı eski. Kruvasancı.
Abi birazdan ben sana buranın normal şey balıklarını yediririz.
Neyi var bunların meşhur?
Misal bu pastaları da oluyor, bilmem şeyleri de oluyor mu? Böyle bir şey.
Bu waffle meşhur değil mi? Burada şuruplu waffle.
Evet, stroopwafel, evet. Bu evet.
Böyle yiyorlar bunu.
Bundan aldık.
Çok lezzetliydi ama az önce yediğimiz.
Evet.
Bir de şu waffle mı meşhur? Üzeri şey olan.
Bunlar, evet, bunlar çikolatalı, evet.
Şu. 5 euro.
Çikolatalı, ballı.
Brüksel. Belçika bu da.
Ya doğrudur.
Brüksel waffle'ı.
Ya.
Burası da böyle bir yer. Şimdi karnımız tok. Ama siz gelirseniz deneyin benim için. Dün akşam biz burada patates yedik.
Burasıydı, evet.
Evet. Burası daha iyi değil mi? Yani şu an bölgedeki en iyi patatesçi bu.
Evet, burada meşhur dediğim gibi.
Bir testing şey yapalım mı?
Bir tane tabii, evet.
Ürünlerden. Bir tane.
Bu sefer de special yeter.
Bir tane şundan alalım. Selçuk abi.
Okey.
Bir tane küçük patates alalım.
Hayır.
Ah.
Mach eenmaal snack mix.
And original patates small.
Small one. What you like sauce?
Sos ne alırız?
Doe maar gewoon speciaal. Speciaal.
Evet. İki ürün sipariş verdik. Daha doğrusu 8 çeşit falan ürün var şunun içerisinde karışık. Bir de patates söyledik. Spesiyelmiş burası. Selçuk abi ne sosları var bunun içerisinde?
Bunda köri, mayonez ve soğan.
Hı hı. Soğan var.
Ama yani çok meşhurdur yani. Çok favorilerim içinde.
Bakalım tadına.
Patat special diyorlar. Hı.
Harbiden,
Yani patates ama nasıl yapıyorlar değil mi?
harbiden inanılmaz ya. Peru'ya gittim. Bu kadar iyisini yemedim. Şimdi bunlar ne Selçuk abi?
O lumpia diye geçiyor.
Ne var içinde?
Mini lumpia. Sebze, küçük, evet, sebze ve küçük tavuk parçacıkları.
Sebze, Çin böreği gibi.
Tabi isteğe göre değişiyor. Misal frikandel, kipcorn.
O ne oluyor?
Bu da yine tavuğun bir nevi sosisi. Kipcorn, kroket. Misal kroket de çok
Bunun ismi neydi?
lumpia.
Tadı mükemmel. Lumpia'yı çok beğendim. Acılı hamuru bir de. Çok lezzetli.
Bu arada beraber yiyoruz çünkü az az çok şeyi tatmak için fazla ısmarlamadık.
Aynen. Daha çok yere gideceğiz.
Çünkü hayta ile yemek yemek de zaten başka bir <laughs> zevk.
Çünkü çok güzel şeyler var. Adamsın.
İşte o kroket diyorlar buna abi.
Mozzarella mı?
No, no, no.
Lumpia efsaneymiş ya. 20 tane 30 tane yersin. Bu nasıl bir şey abi ya?
Kroket, kroket.
İnanılmaz ya Selçuk abi.
Ya.
Bu ne Selçuk abi?
O kipcorn diyoruz.
Ne var bunun içinde?
Tavuk. Kipcorn bu yani o kadar
Bu şey gibi. Endonezya'da yapıyorlar. İsmini unuttum da. Tavuğu kıyma çekip unla birlikte birleştiriyorlar.
o olabilir. Doğrudur.
Haşlıyorlar orada.
Ya, evet.
Aynen. Aynısı. Zaten Hollanda'nın öyle çok fazla bir yemeği yok açıkçası, değil mi?
Yok, aynen. Patates haşlaması ya da kızartması. Tabii ki bazı ana yemekleri var ama bana sorarsan Hollanda dünyanın en kozmopolitik ülkelerinden bir tanesi.
Evet.
Geçen bir yerde okudum. Dünyada yani 190-200 tane ülke varmış. Sırf Amsterdam'da 135 değişik millet yaşıyormuş.
Vay be.
Düşün.
135 farklı milletten insan yaşıyor ya.
Evet. Ya.
Abi mükemmel. Bu nedir Selçuk abi?
O abi yine bakalım ne çıkacak o.
Patates mi?
Aa, bu da şey ne diyorlar buna? Bu dediğim noodles'ları bunu şey yapıyorlar.
Hı. Aa.
Noodles aslında bu.
İçinde noodles var.
Evet, içinde noodles var. Bunlar güzel. Bunlar da doyurucu.
Böyle bir şey. Oo.
Bami schijf diyorlar. Bami şey.
Efsane. Bu nedir abi? Aynısı.
O da yok. Bak, bu da pirinçlisi.
Aa.
Ötekisi makarnalısıydı.
Oha. Bakın içinde pirinç var arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli ya. Vallahi inanılmaz lezzetli. Bu nedir Selçuk abi?
O yine frikandel.
Tavuklu mu bu da?
Ya, bu da tavuk. Bu ötekisi yuvarlak.
Bu da frikandelmiş.
Mayonez de çok güzel gidiyor onun.
Aa. Çok lezzetli. Mükemmel. Bu nedir abi? Şöyle gösterelim.
Vallahi
Bu da yine onun tarzında bir şey değil mi?
evet. Bunu tam olarak ben de bilmiyorum ama.
Yine tavuklu. Güzel. Bu nedir Selçuk abi finalde?
O da yani yine frikandelin köfte yuvarlak şekli.
Bu da değişik. Bunu da deneyelim.
Snack ya.
En güzeli bu. Dayı.
Bakın. Evet, tatları fark edebiliyor.
Bizim şey gibi. Midye dolma. Kimyon falan var içinde, yeni bahar var.
Hmm.
Direkt tanırım. Şimdi snack tabağının içinde 8 çeşit var arkadaşlar. Bunu mutlaka yiyin. Buraya gelirseniz mutlaka deneyin. House of Fries diye bir yer. 6 euro fiyatı var. Patatesi fiyatı 4 euro. 2,5 euro soslar için ödedik. Totalde 12,5 euroya. Çok güzel bir atıştırmalık tabağı. İnanılmaz yani. Türkiye'de de bunların sunulması lazım. Bunlar çok zor şeyler değil, basit şeyler. Adamlar harbiden güzel bir çizgi yakalamışlar burada. Tebrik ediyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Amsterdam'daki ilk bölümümüzün. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir kelime dahi olsa yorum yapıp beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Hollanda'dan, Amsterdam'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.